Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarıma beğeni atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Ben sizi mutlu edebiliyorsam ne mutlu bana. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ETS 2'deyiz. Bu sefer ağır yük taşıyacağız. Haritamız İtalya'dan, Palermo'dan başlıyoruz ve buraya doğru götüreceğiz. Bakalım ne taşıyormuşuz arkamızda. Heh. Dev silo 40 ton. 40 tonluk şey var arkamızda. F5 alalım. Şimdi 1'e de geçelim. Şöyle yavaştan kalkalım. Çünkü arkamızda ağır yük var. Aracımız da Mercedes Actros.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Şimdi önümüzde ve arkamızda eskort arabaları olacak.
Sağa dönün.
Şöyle dönebilecek miyiz abi? Döndük.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Şu an trafik bizde öncelikli olduğu için rahatça geçebiliyoruz. Şöyle aracın arkasına geçelim. Evet arkadaşlar, sizlerle İtalya yollarındayız. İtalya dedim ya. Sizlerle İtalya yollarındayız.
Evet arkadaşlar, önümüzdeki aracı sollamaya kalkışırsak ya da ne bileyim çarparsak ya da ondan çok uzaklaşırsak görev iptal oluyor. Nakliye iptal oluyor. Şöyle dörtlükleri de yakayım abi ben. Çünkü ağır yük taşıyoruz. Yakmam iyi olur yani. Abi arkamızda 40 ton var ya. Baksana abi şuna. Abi sen geçebilecek misin geçmesine de. Şöyle geçebilecek. Şöyle. Aslında bu yanımızdaki arabaların da bize yol vermesi lazım abi ya. Hayvan gibi yük götürüyoruz çünkü. Motoru bağırta bağırta gidiyoruz artık. Birazcık şöyle alalım ki evleri şey yapmayalım da abi sen beklesen. Ağır yük be çağırıyor. Sen de tırcısın. Tırcı tırcı halinden anlar da ya.
Düz ilerleyin.
Arkadaşlar Edirne'den İstanbul'a videoma bayağı ilgi göstermişsiniz. 1000 izlenme olmuş. 10'da like atmışsınız. Şu an bu bizim için, yani 1000 izlenme bizim için çok büyük bir başarı bu kanal için. Yakında bunun daha yüksek izlenmelerini de kıracağımızı düşünüyorum. Köprüden geçmek için birazcık şöyle ortadan gidelim. Bir de orada tabela var.
Düz ilerleyin.
Şöyle ortadan gidelim ki hem karşıdan araba da gelmiyor. Abi işte ya, ağır yük taşıyınca yollar senin oluyor. Herkes yolu sana kapatıyor ya.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Mis gibi ya. Arkadan da bu arada araba geliyor. Yani koruma arabası arkadan da geliyor. Daha o nerede bilmiyorum ama şu an şu dönüşü bir yapayım.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkada da bir araba var. Yani hem önümüzü hem de arkamızı araba kolluyor. Hep otobüsle ilgili videoda atmak olmazdı. Zaten o oyun tır oyunu ama yakında otobüsler de gelecek. SCS bunu duyurdu. Böyle duraklar olacakmış, otogarlar olacakmış. Onlar da gelecekmiş. Şöyle kendi şeridimizden gidelim. Bu adamlara sağ solu belli olmaz. Şöyle geçelim şeride.
40 kilometre hızla gidiyoruz. Tabii yani bu hızla gitmemiz normal. Çünkü arkamızda dediğim gibi 40 ton var abi ya. Hem araç zor çeker hem de hızlı gidersek devrilir. Bu sefer trafiği tehlikeye atmış oluruz. Evet, bu arada yandan da trafik akıyor. Tamam, aksın abi. Bize dokunmayan yılan bin yaşasın. Biliyorsunuz öyle bir söz var. Bize dokunmasınlar da ne yapıyorsalar yapsınlar. Eyvah. Şimdi nane yedik işte. Önde gişe var abi. Ne yapacağız? Önde gişe var. Ne yapacağız? İnşallah şu önümüzdeki geniş yoldan girer. Çünkü onun girdiği yerden girmemiz lazım. Eğer onun girmediği yerden girersek görev iptal oluyor. Ha, kantara gireceğiz ya. Kantara gireceğiz herhalde. Bilmiyorum, belki kantara da gireceğiz. Hiçbir fikrim yok şu an.
Bakalım abi aynada. Gelen var mı? Tutuyorlardır ya büyük ihtimalle bir tane. He iyi. Geniş yoldan gittik. İyi oldu. Vallahi tırla ara gaz veriyoruz abi ya. Bak şu an gaza basıyorum. Tır bağırıyor abi. Tır diyor ki şu dorseyi sökün diyor ya. Şimdi tünele girdik. Yanlara vurmamak için biraz şöyle ortalı gidelim.
Şu an tırı saldım, kendi gidiyor. Evet, şu az ileriden döneceğiz. Sağa doğru. Bir de bakıyorum bayağı keskin viraj var. O yüzden <laughs> dikkatli dönmemiz lazım.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın. Sağ çıkışı kullanın.
Tır bağırıyor ya. Harbi dediğim gibi ya. Tır bağırıyor ya. Tır konuşuyor ya. Tır diyor şu arkamdaki dorseyi bir bırakın diyor. Ben bunu çekmek istemiyorum diyor. Öyle bağırıyor tır. Bas bas bağırıyor ama ne yapalım? Evet. Yokuş aşağı gittiğimiz için biraz hızlandık. Abo, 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 abo sıkıntılı.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Abi ne oluyor? Bir sarsıldık gibi. Evet. Az yolumuz kaldı. 28 kilometre. Hatta 27'ye düştü. Geldik neredeyse. Video da kısa olmuştur herhalde. Şu an bakamam. Çünkü alt tab atarsam başka yeri gösterecek. Oyunu göstermeyecek. Evet, şu an tarla yollarından, dar yollardan gidiyoruz. Evet, kırmızı bayrağı da gördük. Ara gaz vere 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 varacağımız yere vardık ya. Bu video ara gazlı oldu. Birazcık da bağırtmalı oldu. Çünkü arkamızda 40 ton var, normal. Eyvah eyvah eyvah, tır geliyor. Bekle abi. Abi arkada da bayağı trafik olmuş ha. Oo.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Dönüyorum abi.
Tezi çayırdan geldi ama yapacak bir şey yok. Abi bayağı da toz çıktı ya.
Yorulduk ama değdi.
Zaten bırakacağım yeri gösteriyormuş. Ha gayret, ha gayret. Az önce orada patinaj attık. Şöyle bir ekran fotosu alalım. Bunu video kapağı yaparız.
Şöyle dorseyi de sökelim. Evet, devam et diyelim. Evet arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi. Videonun başındaki de hatırlattığım gibi videomu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok ama çok sevindirirsiniz. Ben sizi sevindiriyorsam ne mutlu bana. Hoşça kalın. İyi günler.